Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili teknik direktör Nedim Yiğit'le birlikte Euro iki bin yirmi dördü konuşacağız. Bildiğiniz gibi yarı final müsabakaları başlamak üzere. Bunu ve daha fazlasını genel olarak Euro iki bin yirmi dördü konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de size. Ben de yayınlar diliyorum. Hocam genel olarak Euro iki bin yirmi dört hakkında yorumunuzu rica ediyorum. Nasıl bir turnuva geçti? Geçmeye devam ediyor. Memnun musunuz? Hem futbol hem de genel olarak nasıl yorumlamak istersiniz?
Ee, öncelikle birkaç maçı da yerinde izleme fırsatı buldum. Ee, bu açıdan da biraz daha isabetli bir şeyler söylemeye çalışacağım. Ee, bir kere favori takımlardan, e, yani kağıt üzerinde İngiltere gibi, Hollanda gibi, Fransa gibi, e, kağıt üzerinde e, belki İtalya gibi, e, aklıma bir çırpıda gelenleri sayıyorum. E, favori takımlardan e, beklediğim oyunları izlediğim dersem yalan olur. E, çok umuyorum ve çok istiyorum ki İspanya bu turnuvayı kazansın da e, futbolun güzelliklerini daha fazla sunmaya çalışan bir takım en azından bundan sonraki turnuvalara da örnek olsun. Yoksa iş kötüye gidecek anladığım kadarıyla. Bu sefer herkes daha başka bir oyun sistemini benimsemeye başlayacak. Sadece o turnuvada en önde e, olabilmek için. E, bir yandan da tabii <clears throat> e, Amerika'da, e, Güney Amerika'da olan turnuvaya da bakıyorum. Orada da Bielsa'nın geçen e, enteresan güzel bir röportajı vardı. Son derece imza atarak, katılarak onu da tekrar edeyim burada. Futbolun izleyicisi artıyor fakat e, izlenecek futbol azalıyor gibi çok güzel bir şey söyledi. E, gerçekten bu anlamda bu turnuvada işte Portekiz gibi, Belçika gibi daha böyle e, futbol oynamasını beklediğimiz, futbolu güzelleştirmesine katkı yapmasını beklediğimiz e, takımların performanslarından çok mutlu değilim. E, bana çok başarısız iki hoca söylerseniz birincisini İngiltere'de hemen şurada geçerim. İngiltere'nin gelmiş geçmiş en iyi kadrolarından biri de olabilir bu arada bu kadro. Özellikle hücum hattıyla. Ama gelin görün ki hiçbir maçın favorisi olamadılar. Çok umutlanmıştım ben bu maçı geçtiğimizde e, finale kadar gidebiliriz diye. E, gerçekten bunu hak edecek, onu da belki konuşacağız. Potansiyele sahip bir takımız biz. Bunu gördük burada. E, bir tarafta Fransa, Deschamps yani kendi oyun tarzında bir oyun oynatıyor. O kadar güçlü ofansif e, güçlerine rağmen. E, bunlardan hiç mutlu değilim. Ben ilk kez e, Portekiz'i canlı seyrettim. E, Ronaldo'ya acıdım. En yakın kanat oyuncusu kendisine yirmi yirmi beş metre uzakta oynuyordu. Yani hakikaten herkes Ronaldo'yu eleştiriyor ama çıplak gözle izlediğinizde çok yanına yaklaşacak oyuncular bile e, maalesef atak anlamında yoktu. Çok e, sığ bir oyuna sahipti Portekiz bu anlamda. Zaten o hoca biliyorsunuz Belçika'nın o kadrosuna da çok bence bir başarılı bir oyun oynatmadı diyebilirim.
E, valla o yüzden hani şu son e, dört takımda işte Hollanda'yı gördük. Biz bu Hollanda'yı yenebilirdik. E, Hollanda her zaman bir ekoldür, bir oyun yapısı vardır ama Avusturya'dan takım olarak daha iyi bir takım değildi bence. Bireysel oyuncularının e, katkısı e, ve özellikle aynı bizde olduğu gibi aslında biraz oynadılar. Ama bizden daha tecrübeliydiler. Ama Avusturya takımının temposu, dinamizmi ve takım oyunu bence çok daha güzeldi. E, öbür tarafta İngiltere işte daha ne kadar bekleyecek bu takımda, ne zaman atak yapacak diye bekliyorsunuz. E, dolayısıyla ben bu anlamda e, İspanya'nın, e, Fransa'ya az evvel bahsetmeye çalıştım. İspanya'nın bu kupayı almasını gerçekten gönülden istiyorum. İspanya'ya e, <laughs> yakışacak en güzel rakip bence Türk milli takımıydı. E, inşallah başka bir turnuvada bunu e, sağlarız ama bizim takımımız da bence, istersen küçücük bir geçiş yapayım oraya.
Evet.
E, e, ben takımımızı başarılı buluyorum. E, bu takımlar arasında e, ilk sekize kalmak bence, hatta ilk beşe kalmak e, durumu da bana göre bu başarıdır. Ha bu arada bu, buradan daha başarılı olabilir miydik? Evet, olabilirdik. E, teknik direktörümüz Montella bir oyun yapısı belirledi. E, ben yapılan kadroları maçtan önce e, konuşmak çok doğru olmaz. E, çünkü o oyuncularla birebir yaşayan, ne istediğini ve ne alabileceğini hesap eden bir teknik kadro var orada. Bu saygısızlık olur. E, bizim ülkemizde de maçtan sonra e, teknik direktörlük yapan çok büyük bir kesim var. Yani maçtan sonra bu işleri söylemek biraz daha kolay. E, tabii ki hatalar oldu. Montella adına da hatalar oldu. Oyuncularımız adına da oldu ama ben totale baktığımızda başarılı buluyorum. E, bir kere en önemlisi de bundan sonrası için çok umutlu, umutluyum. Onu da söylemek isterim. Bu oyuncu kadrosu daha gelişecek. Bence bu oyuncu kadrosu tecrübesini ilk üç maçta kazandı nispeten. Yani diğer takımlarla kıyasladığımızda. Ee, Avusturya maçında e, önce çok iyi bir oyun oynandı. İşte o hani gençliğin bize verdiği avantajlar ve dezavantajlar var. Ee, sevgili Sercan. O dezavantajları e, ataklar yediğimiz dönemde e, biz de hissettik. Yani daha tecrübeli oyuncuların biraz daha oyuna basıp bu geçişleri biraz yavaşlatıp topa sahip olmayla ilgili duyguları daha ağır basabiliyor veya etrafındakileri yönetebiliyor. E biz burada biraz eksik kaldık ama varsın bu eksiklik olsun. Bu kazanılabilecek bir eksiklik ama biz şunu gördük ki bu turnuvada her takıma yenebilecek e, gücümüz vardı. Her takıma gol atabilecek. E, Gürcistan maçında yediğimiz gol pozisyonları vardı. Bunları e, tabii ki bir yere not etmeliyiz bundan sonrası için. Hatta Portekiz hocasının bence e, Doğru bir söylemi de vardı savunma ile ilgili. Bunu not etmeliyiz. Ee, Avusturya maçındaki inanılmaz mücadele arzumuzu bir yere not etmeliyiz. Bizim bütün istatistiklerin dışında e, iş milli takım olunca istatistiklere girmeyen, oralarda hesaplanamayan bazı özelliklerimiz çıkıyor ortaya, inan. E, işte son Hollanda maçı dediğimiz gibi bence oyunun e, önemli bölümünü Montella'nın istediği gibi olduğunu düşünüyorum. Belki bir gol olabilirdi, uzatmaya gidebilirdi. Bunların hepsi hesaplar içerisinde ama işte orada bir beş altı dakikalık e, o genç takım e, dezavantajı yaşadık belki. Bize e, futbol şansı da yanımızda olmayınca kötüye mal oldu maalesef. E, ama dediğim gibi ben enseyi karartmıyorum. Ben bu takımdan çok umutluyum. Bu takım önümüzdeki turnuvalarda hep yukarılara aday olacaktır.
İnşallah hocam. Ee, Fransa-İspanya karşılaşması var.
İnşallah.
Ben büyük ihtimalle e, bu turu geçenin kupayı alacağını düşünüyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu karşılaşmayı? Fransa ve İspanya müsabakasının favorisi sizce kim? Nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Ee, az evvel aslında söylemeye çalıştım. Benim favorim İspanya. Net. E, e, kalbim de onun kazanmasını istiyor. Sebeplerini söyledim. Çünkü yoksa yani çok sığ bir futbola doğru gidecek tüm e, Avrupa takımları. E, Fransa'nın çok önemli kozları var. E, oyunun e, bekleyerek oynamayı, en garantiden oynamayı benimsemiş. Yani futbol stili de belki onu izlemeyenler vardır. Belki sizlerin yaşı da yetişmemiş olabilir ama Deschamps'ın o e, şey stili vardır böyle. Ön libero'da sert, garantici, çok risk etmeyen, e, enteresan pasları olan bir oyuncu değildir ama hep garantici. Ama çok önemli bir ön hattı var. Ama e, hangi takımın ön hattını önünüze alırsanız alın İspanya'yı başka bir yere koyabilirsiniz. E, İspanya'nın e, daha önceleri hani o tiki taka denilen hani şeyimiz var ama e, bu İspanya'da atak zenginliği de çok fazla var. Yani değişik yollarla ataklar yapabiliyorlar. Çok güçlü iki kanat oyuncularına sahipler. Çok yaratıcı iki kanat oyuncusuna sahipler. E, ben bu yüzden e, İspanya'yı dediğim gibi hem kalben istiyorum hem de teknik olarak favori görüyorum. E, Fransa e, İspanya galibinin dolayısıyla bu anlamda da turnuvanın en büyük adayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İngiltere Fransa maçının olası bir hani kötü bir tabloda benim açımdan İngiltere Fransa maçının, tabii İngiltere'de geçer ise Hollanda'yı, yani çok sıkıcı bir maç olabileceğini düşünüyorum. Hani hakikaten e, ön tarafa kim gider bilmiyorum ya da bütün planları bozup bambaşka bir şey yaparlar mı hiç e, buna ihtimal vermiyorum ama benim dediğim gibi favorim İspanya. Bu oyunun kazanmasını çok istediğim için biraz da sevgili Sercan.
Hocam Hollanda-İngiltere karşılaşması e, değindiniz ama yine de sormak istiyorum.
Evet, tabii.
E, dengeli bir karşılaşma mı bekliyorsunuz? E, sürpriz bir sonuç çıkar mı? Hollanda finale çıkabilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Hollanda e, Bu turnuvadaki her takıma gol atabilir. Bu turnuvadaki her takımdan da gol yiyebilir. Özellikle e, bizim de attığımız gibi yan toplarda, duran toplarda, hava hakimiyetlerinde zaaf görüyorum. Bunu kullanacaktır İngiltere. İngiltere'nin de güçlü yönlerinden bir tanesi bu. E, bunu kullanacaktır. E, Hollanda santraforsuz oyunda e, tercih ederse İngiltere karşısında çok etkili olacağını düşünmüyorum. E, çünkü İngiltere'nin daha dinamik bir e, orta alanı var. E, ve topu kaptığında da çok tehlikeli atak yapabilecek özelliklere sahip. Bu yüzden Hollanda e, aynı İngiltere gibi biraz daha temkinli bir oyun tercih edecektir. Burada da zaman Hollanda'nın aleyhine geçer diye düşünüyorum. E, çünkü hani şu ana kadar istediğimiz şartlarda sahne almamış bir Bellingham'ın e, böyle maçlarda çok e, öne çıkabileceğini, doğru bir oyun yapısıyla buna ihtimal veriyorum. Bu yüzden de yani Hollanda'ya pek şans tanımıyorum. E, yani dedim ya, biz e, biraz futbol şansı da yanımızda olsaydı, belki bazı müdahalelerimiz biraz erken olabilseydi, e, yine bunu söylerken şunu ne olursun unutmasın izleyicilerimiz, bir takımla yaşayan onunla ilgili en iyi kadroyu yapar. Yani bu iş öyle e, sadece tahminlerle, hele de maç sonunda şu gitsin, bu kalsın, bu gitsinler, gelsinlerle e, gerçekleşen bir meslek değildir. E, dolayısıyla buna saygı duymak lazım. E, ama ben e, dediğim gibi Hollanda'nın İngiltere karşısında çok etkili olabileceğini düşünmedim.
Hocam eklemek istediğiniz başka detaylar var mıydı?
E, şöyle söylemek isterim. E, gittim Avusturya maçına, e, ondan önce Portekiz maçını izledim. E, çok güzel bir organizasyondu bir kere. Ama bence organizasyona en çok renk katan takım kimdi derseniz e, ben bizim milli takımımızı söylerdim. En çok renk katan taraftar kimdi derseniz ben bizim taraftarımızı söylerim. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim ve ben e, hep aşağılarda, yani sahanın içinde oldum. E, tribünlerde olmanın ne kadar zor olduğunu bu turnuvada anladım. Gerçekten kalbinizi sahaya bırakıyorsunuz. E, bu yüzden de bu farklılığı belirtmek istedim. Tüm destekleyen, hem Türkiye'den giden hem Avrupa'nın birçok yerinden ve özellikle Almanya'dan e, takımımızı destekleyen taraftarlara da burada bir teşekkürü borç biliyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Sevgili Nedim Yiğit'le birlikte Euro iki bin yirmi dördü konuştuk. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.